Hatırla Diyojen'i. İskender geldi ve ne dedi Diyojen'e? Ey Diyojen, sen benim esirimsin, niye mutlusun, niye gülüyorsun dedi. Hani gençlerin sana sorduğu gibi. Diyojen de dedi ki ben senin esirim değilim, sen benim esirimin esirisin dedi. Yani adamcağız esir olmuş, bir tane varilin içinde çıplak, gayet mutlu. Onu niye dedi İskender? Ne demek dedi, ben senin sahibinim, bu ülkeyi fethettim. Onun üzerine ne dedi Diyojen? Dedi ki ben nefsimi esarete aldım. Gayet mutlu olmayı öğrendim. Sen ise o nefsin esiri olmakla benim esirimin esirisin. Nefsani arzu ve istekler. Bu da benim olsun. Buna da sahip olayım. Her şeyle benim olsun. Sözleri olmuyor işte.